Profesyonel ses kalitesiyle tanışın. İşte karşınızda Maono P D iki yüz X dinamik mikrofon. Maono P D iki yüz X, P D dört yüz X modelinden ilham alınarak tasarlanmış. U S B ve X L R çıkışlarıyla bilgisayar ve profesyonel arayüzlere de uyumlu. Yani kullanımda esneklik sağlıyor. Özel dinamik mikrofon çekirdeği ve ultra geniş frekans tepkisi de ön plana çıkan özellikleri. kırk hertz ve on altı kilohertzlik frekans aralığı sayesinde sesinizin her ayrıntısını mükemmel bir şekilde yakalıyor ve arka plan gürültüsünü de başarılı bir şekilde baskılıyor. Bunu da kardioid polar pattern sayesinde yapıyor. Yerleşik dinamik mikrofon kapsülü derin alçak tonları, hassas tizleri ve net orta tonları yakalamanızı sağlıyor. Maono P D iki yüz X'in R G B aydınlatması da gayet keyifli olmuş. Oyun mikrofonu moduna geçerken dinamik çok renkli geçişlere ve sekiz statik düz renk efektine sahip. Ekstra ışık kullanmadan oyun atmosferi yaratabiliyorsunuz ve yayınınızın çekiciliğini de artırabiliyorsunuz. Ayrıca ikisi bir arada akıllı düğme sayesinde mikrofonunuzu kolayca kontrol edebiliyorsunuz. Tek tuşla sessize alma işlevi yayın veya podcast sırasında mikrofonu hızlıca sessize almanızı sağlıyor. Ürünün dış tasarımı da gayet başarılı. Yüksek kaliteli metal malzeme ile hem darbelere dayanıklı olmuş hem de iç yapıya zarar gelmesi engellenmiş. Maono P D iki yüz X dinamik mikrofon ile projelerinize profesyonel ses kalitesi sağlayabilirsiniz. Her türlü kayıt ve yayın ihtiyaçlarınızı karşılayacak bir mikrofon. Ayrıca fiyat performans oranında çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Maono Mediacast'te.